Dikkatli. Ay aman. Şurada. Onu şu dibe doğru koyabilirsiniz. Şöyle dibe doğru. Ama çevirin ki o... Hayır, camı sırtı. Camı sırt, camı sırtı. Bir, bir... Aa, olmadı olmadı hiç koymayın. Bir, bir onu şu köşede mi Deniz? Köşeye köşeye. Var ya köşesi. Köşeye köşeye. O köşeye yok. Yok olmadı. Olmadı ki. Hmm. Ortada bir dur, ortada da saçma oluyor. Ortaya konulur mu? Mesela siz daha önce koydunuz mu ortaya? Bence koyulmaz. Ama bu köşeye diyeceğim ama burada da bir sürü eşya var.
Abla yeter daha. Denemedik yer kalmadı.
Ay ama ne yapayım ya? Yani o da herhangi bir eşya değil ki. Josephine yani. Değil mi? Benim evimin en nadide parçası olacak. Öyle rastgele bir yere koyamam ki.
Gözünün yağını yiyeyim. Kaç saat oldu? Şu karı kılıklı koltuğu yerleştiremedik. Daha bir sürü işimiz gücümüz var.
Uf. Tamam tamam. O zaman şurayı... Yok yok. Şuraya koyun şuraya.
Emin misin abla?
Eminim eminim. Durun! Vazgeçtim olmaz. Vazgeçtim. Ha en iyisi bir çakır gözlüme danışayım. Evet evet danışayım. Çünkü ben kendim karar veremiyorum. Benim çakır gözüm nerede ya? Aa, şimdi buradaydı sanki. Değil mi? Ay Çınar! Çınar!
Git git. Gelme, burada değilim, git.
Çakır gözlüm! Neredesin? Aşkım ya, Josephine'i nereye koyacağıma karar veremiyorum.
Gel başıma koy Yeşim, gel başıma koy. Kaçtım küvete saklandım, geldi burada da buldun lan beni. Gel kafama koy Josephine'i, tam olsun.
Ay şimdi saklanmanın falan sırası değil. Josephine'i nereye koyacağız sen onu söyle.
Bana ne lan, nereye koyarsan koy.
Allah aşkına direnme abi. Çık şu küvetten de bir yer göster, kurban olayım.
Ay Hamal Bey haklı Çınar'cığım. Adamlar senin yüzünden ayakta kaldılar yani. Emeğe biraz saygı. Lütfen yani. Ayıp.
Tamam da tamam. Tamam kardeşim, koyun oraya koy.
Allah senden razı olsun abim.
Ne yapıyorsun?
Allah ne muradın varsa kabul etsin.
Sağ olun, sağ olun. Senin de baba yiğit.
Keşke annem şimdi yanımda olsaydı. O Josephine böyle davranmazdı. Ama olmaz. Neden? Çünkü artık annem yok. Abim var. Aa. Aa. Organizasyon firmasından arıyorlar aşkım. Ee, biz dün mekanına gidecektik son kontroller için. Ama geç kaldık ya.
Tamam, ne duruyoruz? Gidelim o zaman.
Ay gidelim de evi kim yerleştirecek? Sen şey yap, sen Hamal Beyleri uğurla Çakır gözlüm. Ben de geliyorum, geliyorum, geliyorum ben.
Hı?
Bu ne lan, tuzlu bu.
Aa, ay yanlışlıkla tuz mu koymuşum? Cık. Hay Allah. Ay neyse. Belki aklınız başınıza gelir böyle Defne Hanım istemeye falan giderseniz prova yapmış oldunuz.
Songül, defol git buradan. Düğün biter bitmez de muhasebeden çıkışını al.
Abicim, yardımın lazım. Gelip evi yerleştirmeye yardım eder misin?
Defne de mi orada yoksa? Yine bir numaralar mı planladınız birlikte?
Senin üzerine yemin ederim ki Defne'nin alakası yok. Şu anda burada Çınar, ben ve hamallar var sadece. Ay Defne burada olsa senin üstüne yemin eder miyim?
E doğru. Yeşim benim üzerime yemin etmez.
Ay şimdi ben yalan yere abimin üzerine yemin ettim mi? Etmedim. Sonuçta Defne'nin hiçbir şeyden haberi yok. E burada da değil.
Tamam tamam geliyorum.
Efendim Yeşim?
Ya şimdi beni organizasyon şirketinden aradılar. Benim oraya gitmem gerekiyor. Ama kolilerin de açılması gerekiyor. Açamıyorum.
Yeşim bak beni yine o abinle buluşturmak için bir plan falan yapıyorsan.
Defne, bak senin üzerine yemin ederim ki abim şu anda burada değil. Burada sadece Çınar, hamallar ve ben varım. Ay bak şimdi ben abim burada olsa şu anda senin üzerine yemin edebilir miydim? Edemezdim. Hem Çınar da diyor ki gelsin yardım etsin diyor.
Tamam. Yok ya. Etmezsin. Evet tamam geliyorum. Tamam tamam geliyorum Yeşim geliyorum.
Hay ben ne hayırlı bir kardeşim be. Hey, görümce dediğin böyle olur. Çınar.
Defne! Ya inanmıyorum ya. Kendi kınamda oynuyorum şu an. Kızım vallahi ben de inanamıyorum ha. O yüzük o parmağa gire çıka benim bile umudum azalmıştı. Yok yok. Bundan sonra çıkmaz yüzüğüm. En kötüsü yastığını eline verir diğer odaya yollarım. O kadar. Şaka be şaka. Oyna. Ben yengem gibi oynuyorum.
Hayırdır babaanne? Bir diktin gözünü.
Şaşkınım. Deniz gibi bir delikanlının senin gibi denişik bir kardeşi olsun. Hayret ettim.
Dönüşük. Kız sen ne ayarsızsın ya. Bayıldım sana.
E senin de ayarın tam değildir.
Zaten benim pek bir ayarım yoktu. O yüzden pek bir kayıp söz konusu değil.
Vah vah vah, acıdım sana.
Hadi oradan be. Bence senin de hiç ayarın olmamış. Ayarsız tontik.
Uy, korkuttun beni.
Kız doktor hanım kalk hadi. Oturdun kaldın böyle bak olmuyor ama.
Yok Songül'cüm ben oynamayacağım. Hiç keyfim yok.
Kız sen oynarsın belli. Kalk.
Alasını oynarım da. Olmaz şimdi. Bu Kilçuğun havasını bozmayayım. Eğlensin garip.
Kız oturmaya mı geldik? Kalkın hadi.
Tövbe estağfurullah. Kız firfirik, git öte.
Kız kalk hadi. Genç olacağım bir de. Kalk. Kalk.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ay anladık değişik bir tipsin marjinsin ama kına gecelerinde her kız oynar kalk.
Şşş, yok sen anlamadın. Bak biz bu şeker şeyle o bildiğin kızlardan değiliz. Uza hadi.
Ay dayanamayacağım. Oh, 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 oh. Nihayet mürüvvet gördüm. Oh, hadi kızlar, hadi yandan yandan. Oh, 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 oh. Nasıl becerebiliyor muyum?
Deliler zıp deliler bir arada. Oy, karılar delirdi. Kaç kız kaç çıkayım yandan. Hayırdır büyük Aras? Katip mi olacaksın? Hey, morukladın tabii. Kulaklarında duymayı. Huh! Akıllı moruk. Oh.
Hayırdır Pembe Hanım? Dertlenmişsin. Bizim kızı aldın diye mi dertlendin?
Ha senin zilli kızı aldım diye ömrüm dertlenecek de mesele başkadır. Benim küçük torun Polat. Çınar'la arası pek iyi değildir. Ha belki düğündür, dernektir. Ha aradaki buzlar çözülür. Çınar onu düğününe çağırır dedim. Ama inat etti fışkı yiyen. Çağırmam dedi durdu.
Maalesef Pembe Hanım. Gençler bizim gibi değil. Bizim zamanımızda kalmış. Bayramlarda, düğünlerde küslüklerin kalkması.
Ha ilk defa doğru bir laf ettim büyük Aras. Ha düğünler ne içindir? Ha küslükler bitsin diyedir.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek
Yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Yeşim. İyi misin canım ha?
Ben annemi özledim.
Ay kıyamam ben sana ya.
Boş ver ya. Hem ağlıyorum hem gidiyorum işte.
Yeşim bak sen sakın ağlama tamam mı? Yani adetten ağla tabii de sakın böyle içli içli ağlama olur mu?
Hadi bakalım. Gelinin kınasını yakalım hadi. Aa! Gelin elini açmıyor. Aa! Ya. Neredeymiş bakalım damadın babaannesi?
Uy, damadın babaannesi hakkın rahmetine kavuştu.
Kız sen hepimizi gömersin de sana bir şey olmaz.
Yeşim sakın açma elini. Soy soğana çevir. Donuna kadar al pembe sultanını.
Uy, ha donuma da göz diktiğini bilmeydim. Dilli. Bismillah. Allah utandırmasın kızım. Kinan mübarek olsun. Ah, sana kaynanalık etmek çok zevkli olacak. Zilli.
Zilli gelin olup seni delirtmek de çok zevkli olacak babaannem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.